Yayın başladı mı arkadaşlar? Evet, sanırım başladı. YouTube'a bakalım. Evet, sanırım başladı. YouTube'a bakalım. Tamamdır, başlamış. Arkadaşlar hızlıca yapalım. Yine Twitter sohbet odası açınca iş uzadı da uzadı. Ne yapacağız bilmiyorum yani bunu. Evet, hızlıca bir Bitcoin analizi yapalım. Dün konuşmuştuk şu mumla ilgili biliyorsunuz. Burada da bir seviyeden bahsetmiştim Bitcoin'de arkadaşlar. Değil mi? 618 bakın yine. Ve dedim ki size daha önce de geçemedik. Burada bir ikili tepe yapma ihtimali olabilir dedik. Şöyle de bir hareket çizmiştik. Bu hareket şu an gerçekleşiyor. Şimdi bu düşüş 63.000'de tutunacak mı? Yoksa aşağı doğru salacak mı? 60.000'e doğru, 59.000'e doğru onu göreceğiz. 59.000'in altı biliyorsunuz sıkıntılı olur ve güvenli dediğim 57-51 bölgesine geliriz. Buranın kırılımı sert olur. Burası kırılmamalı. Burada şu bant içerisinde hareket edebilir. Bunda sıkıntı yok. Bakın. Ama burası kesinlikle kırılmamalı. Bunu söyleyeyim. Şu anda oraya kadar gelme durumu var mı? Yok ama 59 önemli bir destek. Fibo desteği. Buradan yine yukarı doğru hareket edebilir ama şunu da unutmayalım ki 69'u görmüş bir Bitcoin 59'a kadar gelecek. 10.000 puan aşağı inmiş olacak. Bunu da göz ardı etmeyelim. Bence artık burada 64.000, evet 64.000, 63.000 seviyesi gayet önemli bir yer. Burası kırılırsa kuvvetle muhtemel tekrardan bir 59.000'i test etmeye gideceğiz diye düşünüyorum. Bence stoplu bir şekilde buralar takip edilmeli. Özellikle günlük kapanışları dikkate almanızı, şöyle iğne uçlarını çok dikkate almamanızı özellikle tavsiye ediyorum. Sorun da bunu artık siz bilirsiniz. Dün evet burada konuşmuştuk biliyorsunuz ve ben konuyu anlatmıştım size. Burada önemli bir direncin olduğunu söylemiştim, 4800. Kırarsa 5000 ve 5200'e gidebileceğini ama şu mumun bir dönüş mumu olabileceğini, aynı şekilde bakın şöyle bir hareket yaparsa süper olacağını anlattık. Buradaki şu trendi anlatmıştım size. Trendin üzerinde kalabildi diye. Şimdi bu trend kırılırsa, ki şu trend kırıldı bakın, bu yükselen trend.
Artık bugün net bir şekilde kırıldı. Yarın da bunun devam gelirse, buradaki gibi bir toparlama olmazsa aşağıya düşer ve şu bantın altına gelir. Yani bu banta tekrar geri döner. Bu banda geri döndüğünde tekrardan bir aşağı doğru şöyle hareket olabilir. Ya da bu bantı değer ve tekrardan yukarıyı test etmeye çalışır ama güçsüzleştiğini bakın çok net bir şekilde görebiliyoruz. Çok net. Güçsüzleştiğinden olur. Onu da söyledik. Önce 4400 burası. Değil mi? İlk hedef bölgesi ki çok iyi gitti. Ve sonrasında da 4200 ve 4000'i test edeceğini söylemiştik. Bunlar gerçekleşebilir. Buralara dikkat edelim. Stoplu hareket edelim. Kar almasını da bilelim. Tekrardan girmek için acele etmeyelim diyeceksek. Kesin bir dönüş görmediğim sürece ay, pardon, <sighs> çok yoruldum. Şu Twitter sohbetleri öldürüyor beni. Çok uzun sürüyor arkadaşlar. Kesin bir dönüş görmediğim sürece pozisyon almayalım diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bir şeye bakalım. 11-11 yapabilir miyiz ne? Ha yok, 10-11 o. 11-11'i bir daha yapacağız. Battık battık diye. <laughs> Arkadaşlar Çinliler. Aa doğru diyorsunuz ya. Benim de şeylerim var diye pozisyonlarımı kapamadım ben onları. Niye kapamadım ki onu? Çok ilginç ya. Kapayıp geçmemiz lazımdı. Neyse. Kaparız. BTC için baktık. BTC için merhaba. Merhabalar sizlere de. Şimdi bir Shiba ile Doge'ye de bakalım. Mana'ya da bakalım tabii. Dur Doge'ye bakayım önce. Yani Doge artık bakın stop seviyenize geliyor. Bunu söyledik defalarca 24 stop seviyesi olmalı diye. Oraya doğru geliyor. Bence stop seviyesine uyun. Uymazsanız aşağısı tekrar 20'ler gelir. Dikkatli olun. 30'u geçmediği sürece bir şey olmaz. Net bir şekilde söylüyorum. Bunu devamlı söylüyorum zaten de. Siz uyuyorsunuz veya uyumuyorsunuz onu bilemem. Bu arada biraz sonra bir coinlere bakalım hangileri hareketli onu da görelim. Nereye geldik? Mana'ya bakalım. Evet. Sinan Hoca'nın kağıdı. Evet. Dikkatli olalım. 2.30 çok önemli. Buradan destek alması önemli. Burası kırılırsa arkadaşlar 1.54'e gider.
Bakın direkt 1.54'e gider. Hiçbir şekilde aşağıda şey yok. Direnç yok. Tamam mı? Tekrardan hareketlenmesi için 2.80'in üzerine atması lazım ki zor. Şu an zor. Yani şuradan sert bir tepki gelmesi lazım. 2.30'a geldiğinde ki gelecek. 2.29 geldiğinde sert bir tepki gelmesi lazım. Ancak o zaman güzel bir hareket olabilir. Bakalım 12.000'e 20.000'e gidecek olan Shiba'mız ne yapıyor? Evet, değil mi? Defalarca söyledik. 5000 dikkat, 5000 dikkat, 5000 dikkat. Evet, artık 4600'den dönmezse arkadaşlar geçmiş olsun. Buradasınız. Dün de söyledim ben bunu. Değil mi? Dün anlattım size. Burası bir şekilde kırılırsa dedim. Buradan umarım bir dönüştür. Ama dedim sert bir şekilde kırarsa ki sert kırmış bu sefer. Onu söyleyeyim. Doğru arkadaşlar buraya gelirsiniz. Tamam mı? 3300'e gelirsiniz. 3300 hayırlı olsun Shiba için arkadaşlar. Buradan çok sert bir dönüş olması lazım. Hiçbir şekilde hacim desteklemiyor. 3300, bunu da söylüyorum. 3300 hayırlı olsun. Stoplarınızı riayet edeceksiniz arkadaşlar. Etmezseniz zarar edersiniz. Onu söyleyeyim. Evet, YouTube'dan hemen alayım. Fil bakalım, Luna bakalım. Tamam. Fil'le Luna bakalım. Evet, Luna şurada. Luna evet artık düşüşe geçmiş bu da. Ama şu an bir destek seviyesinde. Şurası kırılmadığı sürece bir sıkıntı görmem. Ben 46.50 kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Ama 46.50 kırılırsa ilk onu şurada karşılayacak. 43'te karşılayacaklar. 43 kırılırsa bakın buraya kadar düşme ihtimali var. 40-30'a kadar. Yani 40-30 kırılırsa ama burada satış birden derinleşebilir. O zaman buraya gelir. 29'lara gelir. 29.50'lere. Onun için dikkatli olacağız arkadaşlar. Yani yarınki mum daha önemli. Yarınki mum. Tamam mı? Fildi değil mi diğeri? Sanırım şu. Evet, bu da satışı yemiş. Artık hepsi satış yiyor. Bence stop noktası 60. 60'ın altında durmayın. Bana kalırsa 61 bence stop yeridir burada. Onu söyleyeyim. 61 direkt olarak stop yeridir. Marjin var derseniz 55'e kadar bekleyebilirsiniz. Ama kimse de o kadar marj olduğunu ben zannetmiyorum. Bunun için dikkatli olun arkadaşlar. HOT'a da bakalım.
O hot sert satış yemiş. Bak hot daha sert satış yemiş. Şu satıştan yemiş farkındaysanız. Görüyor musunuz? Bu satıştan sorun olmuş. Böyle gitmiş. Hop aşağıya kadar. Kuvvetle muhtemel arkadaşlar şuraya kadar gelebilir. Görüyor musunuz burayı? Buraya kadar, yani 102 seviyesine kadar, 103 seviyesine kadar gelebilir. Bence şurada direkt stop olmalısınız. 130'da. Yani çok iyi gözükmüyor. Biraz marjınız varsa 120'de stop olabilirsiniz. Buradan artık şuraya çıkması çok zor. 150'yi bir daha çıkması çok zor. Dikkatli olun, sıkıntılı. Shiba öyle ama. Shiba'yı defalarca söyledim. Shiba'yı söyledik arkadaşlar. BTC'ye bakmıştık. Merhaba NBS. Doge zaten söyledik ama ben Doge'yi beğenmiyordum zaten biliyorsunuz. NBS ile Theta Chiliz. Önce Chiliz'e bakalım. Bak hiçbir kripto üstadı yok. Biz burada yayın yapıyoruz. Nerede arkadaşlar? <laughs> Güzel. Vay, Chiliz iyi tutunmuş. Bravo. Bakın arkadaşlar, burası artık kritik Chiliz için. 45 sizin stop seviyeniz. 45'te stop olacaksınız. Lamıcımı yok. Bakın bir sert satış gelirse, tamam mı? Aşağıya kadar, buraya kadar çizer. Kaç burası? 350'ye kadar çizer. 450'de stop olun. Bak ben size söylüyorum. Şu an çok iyi direniyor çünkü. Buradan yukarı tepki verir mi? Biraz zor ama 500'ün üzerine atması lazım zaten gitmesi için. Bence stopunuza uyun. Çok iyi bak direniyor yani şu anda. Güzel. Güzel, iyi direnmiş Chiliz. Diğeri ne demiştiniz? NBS ve Theta. Şimdi bir araması olsa tık diye arayıp da bulsak olmaz mı? Yok mu şöyle bir şey? NBS. NBS'ye hiç bakmamışız biz. NBS diye bir şey mi varmış? Hiç bakmamışız.
Yani güzel gidiyormuş ama şu artık bunu sıkıntıya sokar arkadaşlar. Dikkatli olun. Bence stop seviyesi burası 170. 170'te stop olamazsanız doğru buraya gelir. 145'e gelir. Tamam mı? Buna dikkat edin. Sanki toparlar gibi olmuş ama olmaz artık. Bundan sonra bir şey olmaz. Yani bir şey olmaz dediğim sıkıntı olur. 160 kırılımı çok önemli. 160 sonrası satış derinleşir. 250 sonrası bir şeyler bekleyebiliriz. Şu an bütün coinler arkadaşlar satışta olduğu için stop noktalarınızı riayet edin. Oraya odaklanın. Tamam mı? Yani ciddi sıkıntı yaşarsınız. Onu söyleyeyim. Ben de dahil. Benim de hemen kapatmam lazım o pozisyonları. Teta. Bak sert satış yine. Görüyor musunuz? Yani Chiliz'deki farkı anladınız değil mi? Bu mum yok Chiliz'de. Onun için güzel. Artık burası kırılırsa 6.90 doğru 6.10'a doğru bir hareket olur bakın. 6.10. Bayağı ciddi bir kademe. Burada tutunamazsa buraya kadar gelecek. 5'e kadar gelecek, 5.10'lara. Bence burada da stopu riayet etmeliyiz. Yarın sert bir mumla 7.95'in üzerine atmadığı sürece şu an olumsuz artık. Başka ne vardı? Baktık. ONTCHR. Arkadaşlar BTC salar artık, onu söyledik ya. Başta söyledim. Yani bunu yapacak bir şey yok. Çinler mahvetti. <laughs> Çinler mahvetti. Evet Öztek abi süper adam ya. BTT A SXP. Ya arkadaşlar şu an yani bunları bakmamızın bir çok anlamı yok. Ben size söyleyeyim. Bence hemen stop olmalısınız. Benim düşüncem o. Yani bir toparlansın görelim yani. BTT SX SXP USD. Çünkü nerede duracağını bilmiyoruz ki satışın. Sıkıntı o. Yani belki buradan dönecek. Bakın buradan belki dönecek. Ama bilmiyoruz. Ama bir satış daha geldi mi bakın buraya gelecek. O zaman yazık değil mi? 3300'e gelecek. Belki 3000'e gelecek. Yani bence stop olma vakti gelmiş. 4000'in üzerinde güzel. Ay uyuyorum ben bunlara bakarken uyuyacağım şimdi.
2.60 üstü güzel SXP. Bu da aynı şekilde 2.35 kırılmış maalesef. Bakın çok net kırılım var. Bir mum daha gelirse burayı test eder tekrar. 2.05'i. 2.05 kırılmasın aman. Sıkıntı olur. Sıkıntı olur. Fatma Hanım değil mi onu soran? Dikkat edin. Yani artık satış yiyeceğiz arkadaşlar. Bu yapacak bir şey yok. Bu piyasada var böyle şeyler. Bir haberle böyle oluyor. Nereye bakacağım? Ha, TradingView'e bakacağım. ONT, CHR süper. Bakalım. Süper'e geçen gün bakmıştık. Hatırlıyorum. Evet şu. O sert yemiş satışı. Bu çok daha sert yemiş. Bunu dikkat edin ha. Bakın burada alır solu. 90'da alır. Yani ben size bir şey söyleyeyim. Bunun satışı çok sert olmuş. Bence 1.45 kırılırsa hemen stop olun. Bu iğnenin ucu. Tamam. Hemen stop olun. Yani tekrar düzelmesi için 1.80'e gitmesi gerekiyor. ONT. Evet, orada bir sert bir satış. Bakalım buradan dönecek mi? Yani birinin altına salmazsa güzel. Birinin altında stop. Birinin altında stop olamazsınız. Bakın 88 90'a gelirsiniz. Oralar kırılırsa 70 gelir. Yani biraz stopları riayet etmek lazım burada. Sert satış geliyor. %10'lar geliyor. CHR. Oo, CHR iyiymiş. CHR ne oldu? Ne yapıyor? Altın mı kazıyor burada? Böyle olmuş. Ne alaka? Hikayesi mi var bunun arkadaşlar? Vallahi bence burada hemen stopunuzu, bakın ben size söyleyeyim. Hemen stopunuzu 1.05'e çekin. Hemen. 1.05'e kırıldığında hemen stop olun. Karınızı alın çekin. Çok net söylüyorum. Sıkıntı yaşarsınız. Bu da geri gelirse bakın 80'e kadar geri gelir. Gelmiyor. Neden gelmiyor bilmiyorum. Bak hikayesi var bunun. Başka bir şey var bunda. %44 olur mu? Hiç satış gelmiyor ya. Yani ben anlamadım. Şey var, buna dikkat edin. Tamam mı?
<laughs> Türkler Türkler uyumaz zaten ya. Su uyur düşman uyumaz demişler. Neye bakıyor? Kafa durdu arkadaşlar ya. Eğitim, yayın, üzerine bu yayın, sohbet falan filan. Ya hangi birine bakacağız? ONT baktım. CHR. Ha, CHR ama ben konuyu anlamadım CHR'nin. Adaya bakacağım. Tamam. Adaya dün bakmıştık ama ya. Gerçi her gün baktıklarımı her gün soruyorsunuz da. Evet, stop. Stop. Direkt stop. Hemen stop arkadaşlar. Stop olup 2.25, 2.30 geçilmediği sürece girmeyeceksiniz. Stop olacaksınız arkadaşlar. Neden diyorum stop olacaksınız? Bakın bir tane daha yarın kırmızı mum gelirse bu 1.83'e gidecek. 1.83. Muhtemelen dönecek oradan. Anlatabildim mi? Veya 2 gün boyunca kısa kısa gidecek ama 1.83'e gidecek. Yazık olur. CHZ bakmadım. CHZ adaya baktık. CHZ GRT bakıp yatalım olur mu? Yoruldum vallahi yoruldum bak. Yoksa bakarım biliyorsunuz. CHZ. Aa, bu da. Değil mi ki bu değil mi ya? Buna baktık işte demin biz. CHR miydi yoksa? Neyse. Bu da çok iyi. Buna baktık ya. Buna dikkat edin. İşte şurası. Bakın 350'ye kadar. Tamam, buna baktık. 450 kesin stop olun arkadaşlar. 450'de hemen stop olun. Bana kalırsa 460'da stop olun. Ama şey hani bir kapanış olsun, böyle iğnelerden bahsetmiyorum. Bir kapanış olsun yani. Tamam. Güzel duruyor. Yani CHR ile CHZ'nin hikayesini bilmiyorum ama kardeş kardeş de olabilirler. Ben öyle şeyleri bilmem. Ama güzel. ENT'ye en son bakalım. Peki GRT'ye bakalım. GRT. Şu an coin moin girilmez arkadaşlar. Shortlanır mı? Ondan da emin değilim ama. Yani bir ortalık durulsun ya. Bence dönecekler ya, o zaman girmek daha mantıklı. Evet. Bak güzel bir yerden geliyor GRT. Tam 1.07'de 1.05 stoplu 1.05 stoplu deneyebilirsiniz arkadaşlar. 1.05 kesin stop. Hiç gerek yok. Tamam. Yani bir daha çıkınca buraya girersiniz. Yani 1.20'yi geçince girersiniz tekrar. Güveniyorsanız buna. Neyse bu. Tamam mı? E, N, T dediniz değil mi? Şu galiba.
Evet, son kez de buna bakıyorum. Güzel, bak HNT de güzel duruyor. Bunların bir hikayesi mi var? Niye böyle bunlar? Hint mi? Hindistan'la alakalı bir şey mi? Yani hemen ben olsam stopu şuraya koyarım. 42.50 gelirse stop olurum, çekilirim arkadaşlar. Çünkü öbür türlü 40'a gelir. Kırılırsa aşağı gider. Belki buraya kadar gider. 30'a kadar. Yazık olmasın. Şu anda şey olmayan coinler için, çok düşmeyen coinler için bence stop olunup bakılmalı. Yani burada kar alacağım diye düşünülmemeli bence. Hocam ben Fevzi kazandığım tüm kar CHZ gitti. 5.2'de almalıyım, durmalı mıyım, satmalıyım? Hocam işte satın diyoruz ya yani. Biz ne diyoruz? Ne anlatıyoruz size? Yani şu an beklemenin bir anlamı yok. Ha şöyle. Ben güveniyorum. Dönecek zaten. Dönecek mi? Dönecek bunlar. Ama şu an CHZ. Sen nereden girmişsin? CHZ mi diyorsun? CHZ'yi 5.2'den nasıl aldın? Başka bir şey mi bahsediyorsun? Neyse 572 diyelim. Yani buradan almış. Zaten şuradan tepeden falan almışım. Bence burada işte iyi duruyor yani şu anda. İşin ilginci iyi duruyor. 450 kırılırsa satacaksın, çıkacaksın arkadaş. Yapacak bir şey yok. Riske gerek yok. Zarar marar yapacak bir şey yok. Zarar da var. Stop olmasını bileceksiniz arkadaşlar. Ben niye stop deyip duruyorum? Hı? Eğitim verdik o kadar. Değil mi? Ücretsiz eğitim verdik. 3 saat anlattık stopu. Nasıl olacağınızı, ne yapacağınızı, kademeli alım yapacağınızı hepsini anlattık arkadaşlar. Olmazsanız canınız sıkılır. İncitirler. Şu an bak ben hiç pozisyonda bakmadan hepsini kapatacağım. Bilmiyorum ne var yani. Allah'tan çoğunluğu nakit benim de iyi oldu yani. Bu anlamda. 5.5'e mi gitmişti? Bu CHZ mi gitti 5.5'e? Yok canım senin ya aynı şeyden bahsetmediğimize eminim yani. 5.5 diye bir şey yok. Sen yanlış bir şey yazdın bence. Ha TL olarak bakıyorsundur belki, onu bilmem. Okey, o olabilir. Şimdi arkadaşlar bir satış dalgası geliyor. Bakın etkilenmeyenler burada. Kütüm çok sert gitmiş. Bak ben buna girecektim. İyi ki girmemişim. Bakın neredeyse sizin sorduğunuz coinler, benim bildiğim coinler bu kadar zaten. Yani sizin sorduklarınızı biliyorum. Tamamı eksi. Wow, yok. IoTX. Bu mesela neden gidiyor? Yani neden gidiyor bu yani şu anda?
CHR Mina. Mina da gidiyor bak. SKS. Yani bunların mesela bu şeyle bir alakası var mı? Farklı bir şeylerim var. Bunu bir bakmak lazım. Bunların hikayesini bilmek lazım. Ben temelini bilmem bunların. Bence bilin bunlar nedir yani bunlar. Bir araştırın. Bakın çok güzel hala kârda olanlar var ya. LRC, MLRC hala kârda. Bugün girdim çıktım. Gerçi salmış da. Yani gerek yok bence ya. Bence şu anda alım düştüğünde çok güzel alım fırsatı olur. Yani bunu şöyle düşüneceksiniz. Düşüyor. Çıkacaksınız buradan. Atıyorum CHZ. Şu an çok düşmemiş değil mi? Geldi buraya 450'ye. Stop olacaksın abi. Eğer ki aşağı düşerse buralara buradan alacaksın. Elindeki lotu arttıracaksın. Diyelim ki buradan döndü. Bir şekilde sen stop oldun. 440'tan döndü. Sallıyorum. O zaman da burası geçilmeden 520, 500'ü geçmeden girmeyeceksin. Garanti bir yerden gireceksin. Sıkıntı olur. BTC'ye bir daha bakalım, kapatalım yayını. YouTube'da var mı bir şey? Vallahi çok yorgunum Ege hocam ya. Evet, Evergrande evet kesinlikle bir şey. Bahane. Kesinlikle bahane. Ama biliyorsunuz piyasalar hep bir bahaneye bakar. Değil mi? Neye bakacaktık? Heh. Bitcoin tekrar bakıp kapatalım dedim. Arkadaşlar sertleşir arkadaşlar. Yarın bir ihtimal Evergrande'in batmadığına dair bir dedikodu var. Demin Twitter odasında Solokol Hoca açıkladı. Iris Cebre de paylaştı onu. Şey dediler. Hani Alman bir şirket ona şey açmış, dava açmış diye. Onlar da ödeyemeyeceği, hani istifa anlamında, iflas anlamında. Eğer öyle bir şeyse doğru. Bir şekilde yırtabilir. Ben neye bakıyorum ya? Ben BTC'ye bakacaktık. Neye bakıyoruz? Evet. Evet. Yani 63 kesin stop arkadaşlar. Bana kalırsa burada 64'te stop olun. Yani bakın satış derinleşir burada. Sıkıntı olur. Gerek yok bu risk almaya. Şu an riskli bir hareket var. Şu an piyasa riski var. Bu riski almaya gerek yok. Yarın buradan bakın yarın kapandı. Upuzun yeşil bir mum bile gelse bu riski almaya gerek yok. Çünkü upuzun kırmızı bir mum gelirse buraya gelecek.
Yarın yeşil mum gelirse buradan girin bir daha. 67'den girin. Ama şu an öyle gözükmüyor yani. Ortalık öyle gözükmüyor hiç. Dikkatli olalım. Peki iyi geceler diliyorum. Evet anladım. TL olarak söylemiş de kafa bu saatte basmadığı için kusura bakmayın artık. AVAX'a bakıyorum ve kapatıyorum. Gözlerim görmüyor artık ya. AVAX BTC ne ya? Ben bunu ne zaman bakmışım arkadaş ya? AVAX USD. İşte sevmem öyle BTC parametresi falan bakmaya. Geliyor satış. Yani burada durabilirse güzel. 78-70'te duruyorsa güzel. Yani bu 78-70 veya 50 neyse işte. Şu mumların olduğu yer kırılırsa hop buraya gelir. 68'e gelir. Gerek yok. Ben şurası ideal bir stop yeri. Bu 80 civarı mı artık neyse 78. Burada bir mum kapanışı alırsanız saatlikte falan bence hemen veya 15 dakikalıkta da olabilir artık çünkü satış derinleşiyor. Yani şunlar sizi aldatmasın. 15 dakikalıkta sizi aldatmasın arkadaşlar. Şöyle gelir. Bir daha verirler sert. Bir daha gider. Şu an 15 dakikalıklara bakılacak zaman değil. Onu söyleyeyim. Trade falan sakın ha. Short yönlü belki ama long yönlü emin olmanız lazım trendten. Tamam. Peki iyi geceler diliyorum. Teşekkür ederim. Bu saatte mi hocam? Sinan hocam bu saatte mi? Evet iyi geceler diliyorum. Görüşürüz. Yarın haberleşiriz tekrar. Enflasyon, altın gidiyor. Altın gitsin ya Bekir Sami hocam. Altına laf yok. Ona göre ben altıncıyım. Ne yaparsanız yapın. Ben altını longlamışım.